Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz diş hekimi Sayın Fatoş Ezgi Dökme Göçek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Adım Fatoş Ezgi Dökme Göçek, diş hekimiyim. 79 Adana doğumluyum. İlk öğretim, ortaokul, lise Adana'da okudum. Bunu neden bahsediyorum? Çünkü Adanalı olmak <laughs> ayrıcalığından dolayı. 96 Adana Anadolu Lisesi mezunuyum. Üniversite öğrenimini de Adana'da tamamladım. Çukurova Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 2. mezunuyum. 2000-2001 yılı. 22 yıldır diş hekimiyim. 20 yıldır.
Evet, evet. Peki yapmış olduğunuz işten memnun musunuz ve nasıl karar verdiniz?
Yaptığım işten çok memnunum. Ama karar verme aşamasında ben tıp, doktor olmak istiyordum, tıp okumak istiyordum. Bizim zamanımızda 18 tercih yapılıyordu. İşte 4'ü tıp, bir diş hekimliği tercihim oldu. Ama çok hocalarımın desteğiyle ve onların yönlendirmesiyle çok severek devam ettim diş hekimliğine. İkinci mezunuyum çünkü Çukurova Üniversitesi'nin. Çok özverili hocalarımız olmuştu. Memnunum. Çok özveri gerektiren bir meslek dalı. Çünkü tıp alanının bir bölümü diş hekimliği.
Evet.
Gece gündüz çalışmanız gerekiyor. Gerek öğrenim hayatınızda, gerek meslek hayatınızda. Daha çok vaka görmeniz gerekiyor kalifiye işler çıkartabilmeniz için.
Evet. İşinizi kısaca anlatır mısınız bize?
İşimiz diş hekimiyim ben. Ama kliniklerimde her türlü diş hekimliğiyle ilgili branşlar konusunda hizmet vermekteyiz. Ortodonti, implantoloji, diş eti hastalıkları uzmanlığı, estetik diş hekimliği özellikle. Şu sıralar sağlık turizmi yapıyoruz ve bunu da geliştirmeyi planlıyoruz. Onda daha çok işte beyazlatma tercih ediyor hastalarımız ya da tüm ağız estetik kronlar, işte lamina, porselen ya da zirkonyum kaplamalar tercih ediyorlar. Genelde bu yönde çalışmalarımız var.
Evet. Ve malum bir sürecin içerisindeyiz. Yaşadığımız bu korona sürecinde çekmiş olduğunuz zorluklar nelerdir?
Şöyle, korona tabii ki beklenmeden hayatımıza girdi. Hepimiz çok etkilendik hem ailesel hem işsel alanda. Diş hekimliği birinci sınıf etkilenen, işte risk grubu teşkil eden meslek dallarından bir tanesi. Çünkü birebir ağız içerisindeyiz, hastayla çok yakın temastayız ve ağız içerisindeki sıvı ortamıyla da o COVID miktarıyla ya da aerosolle çok fazla muhatap oluyoruz. Dünyada da tabii ki diş hekimlerinden, tıp camiasından, işte acil müdahale yapan hekim ya da sağlık personelinden çok kayıp oldu bu süreçte ve biz de bunlardan açıkçası çok korktuk. Ne yaptık? Önlemlerimizi aldık. İşte N95 maske üzeri maske, siper, gözlük ve koruyucu kıyafetlerle hastalarımıza baktık. Hasta bakma sayımızı azalttık. ULV temizleme ajanlarıyla ortam temizlemesi yaptık. Yani maskenin koruduğunu söyleyebilirim size. Bizzat buna şahidim. Yani maskeyi bir evde, bir iş yerinde çıkartıyorum, arabada çıkartıyorum. İş yerinde Covid ile ilgili herhangi bir temasım olmadı.
Evet. Peki bu işi yapmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler olabilir? Neler önerirsiniz?
Diş hekimliği cidden gönülden isteyerek yapmanız gereken bir meslek. Ve insanları da anlayabilmeniz lazım psikolojik olarak da. El becerinizin iyi olması lazım. Kendinizi geliştirmeniz lazım. Bir tıp alanı gibi düşünmeniz lazım. Sürekli yeni fuarlar, işte yeni yayınlar, şimdi fuarlara falan katılamıyoruz ya da kongrelere ama online weblerden seminerlere katılması gereken bir meslek. Sürekli bir yenilik gerektiriyor. Daha çok vaka, daha çok çalışma gerektiren bir meslek. Yani özverili çalışmayla yeni başlayacak olan diş hekimi arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Çünkü ben çok seviyorum. Hastalarımla ilişkiyi birebir diyalogda olmayı seviyorum. Çünkü bilirsiniz insanların bir Alanları vardır. Çok fazla sokmak istemedikleri. İşte bu alanlara işte doktorlar girebilir, berberler, kuaförler ve diş hekimleri. Ve biz hani o alana girdiğimiz için insanlarla o korku ya da bilinç altındaki duygularını çok iyi çözümlememiz lazım, anlamamız lazım ki bunu bizim yanımızda daha rahat hissetsinler. Aileden biri gibi işte bize gelsinler. Sonuçta hastalarımla ilişkilerimiz de böyle, kliniklerimde de hep böyle hizmet vermekteyiz.
Evet. Peki çalışmış olduğunuz iş yerlerinizden, çalışma ortamınızdan da bize bahseder misiniz kısaca? Neredeler, ne tür hizmetler veriliyor?
Bahsedeyim. İstanbul'da Avrupa yakasında Etiler'de muayenehane işletmekteyim. Kadıköy'de de 3 ortaklı büyük bir Yoğurtçu Parkı'nın orada büyük bir kliniğim var. Hedeflerimiz işte klinik markası adında işte daha çok şubeleşmek. Ama şubeleşirken biliyorsunuz çok sirkülasyon olduğunda işte o hizmet kalitesi azalıyor. Biraz bunu biz istemiyoruz. Onun için köklü bir şekilde devam etmek istiyoruz. Çalışan personelimizin sürekli aynı olması, işte hizmet kalitemizin hep A++ olması, en üst düzeyde olması bizim en büyük hedeflerimiz. Her konu dalında uzman hekimlerle çalışmaktayız. İşte cerrahlarımız, diş eti hastalıkları uzmanlarımız, ortodontistlerimiz mevcut. Böyle.
Peki, hedeflerinizden bahsettiniz ama mutlak surette bunlara katmak istediğiniz kişisel hedefleriniz de vardır, değil mi mesleki anlamda?
Hı hı.
Onlar nedir? Onları da merak ediyoruz.
Şöyle, şimdi biliyorsunuz bir Covid süreci yaşadık. Diş hekimliği online bir meslek değil. İster istemez hastayla muhatap oluyoruz. Ve hastalar da, insanlar da tabii ki çok zor durumda kalmadıktan sonra diş hekimine gitmeyi tercih etmiyorlar. Ama yeni bir sektör, sağlık turizmi avantajları ortaya çıktı. Biz zaten halihazırda Kadıköy'deki kliniğimde sağlık turizmi gerçekleştirmekteyiz. Tabii ki bunun üzerine atıyorum bir kat ya da iki kat daha koyup işte çalıştığımız ülkelerin sayılarını arttırıp, fizibiliteyi birazcık daha arttırıp çalışmalarımıza devam etmek istiyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, diş hekimi Sayın Fatoş Ezgi Dökme Göçek konuğumuz oldu. Hoşça kalın.